yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında Halk Eğitim Merkezi'nin desteğiyle İsmet İnönü Ortaokulu'nda on yedi kursiyerimizle birlikte bu sene Çini işlemeciliği kursumuzu açtık. Kursumuzda amacımız kursiyerlerimize ata sanatımız olan geleneksel el sanatlarından Çini sanatını doğru bir şekilde öğretmek, bilgilendirmek, sanatımıza sahip çıkmak adına çalışmalar yapmaktı. sekiz aylık eğitim öğretim süresinde öğrencilerimizle İznik klasikleri, Kütahya klasikleri, e, modern çalışmalar olmak üzere iki yüzün üzerinde eser çalıştık. Bu eserlerimizin arasında ev süslemesi, e, duvar dekorlaması olan eserlerin haricinde mutfakta kullanabilecekleri kahve fincanları, çorba kaseleri, salata kaseleri gibi kullanıma uygun seramik eserlerle çalıştık. Aynı zamanda Kaşi Tıraş adını verdiğimiz sigrafitto çalışmamızdan da örnekler sergimizde mevcuttur.